Çekiyordum videoda. Eve birisi geldiği için videoyu devam etti. Yani birileri bana seslendiği için devam edemedim. Şimdi tekrardan <laughs> yapacağım. Şimdi bakım videosu çekeceğim. Şimdi bakım eşyalarımı alıyorum. Bunlar yeterli bakım için. Bütün bakım eşyalarımı almayacağım. Şimdi tekrar böyle bir nemlendirici ne alaka? Nemli aydınlatıcı yüz spreyi. Şimdi ben arkadaşlar 5. sınıfa gidiyorum. Böyle yaparken de size söyleyeceğim. Bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar ben 5. sınıfa gidiyorum ve Türkiye'de oturuyorum. Arkadaşlar yani 5. sınıfım diye diyenler olacak ama benim bütün abonelerim zaten 5. sınıf çoğunlukla. Yani bazı kişiler hariç. Onlar da benim tanıdıklarım zaten. Şimdi ben kanal isminden olduğu gibi adım İnci ve Fenerbahçeli. Kanal isminde zaten bu yazıyor. Şimdi benim hakkımda bilmek istediğiniz şeyler olabilir ama yorumlarım açılmıyor. Ben açtıkça yorumlarım kendinden kapandığı için siz bana yazamıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars <laughs> oynuyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Şunu mu kullanayım, şunu mu? Bunu kullanacağım. Ya arkadaşlar şimdi ben Türkiye'de oturuyorum ama daha bilgi veremem. Ya arkadaşlar ben böyle benim 5. sınıftayım ya. Daha tam alışmadım sınıfa diyeceğim. Alıştım <laughs> sınıfıma. Yani eski sınıftan çok yakın olmadığım arkadaşlarım var. Şimdi arkadaşlar bir şey yapıyorum. O yüzden bir eşya aldım. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Ben kirpik kıvırmayı sevmiyorum.
Tam oldu, çok kıvırmayacağım. Kaşlarımı gram oynası ben kendimi tanıyamıyorum. Şöyle normal ince, şöyle katı ince. Böyle biraz değişik. Şöyle. İşte olsun. Arkadaşlar yani benim hakkımda ne bil... Ha, ben Brawl Stars oynuyorum ve kaç kere silindiği için ay, yanlışlıkla kirpiğime gelmiyor. Brawl Stars sürekli silindiği için az kupa ama çok iyi karakterlerim var. 4 ya da 5 tane efsanevim var. Sürekli yeni karakterler çıkıyor. Ama ben de anlamıyorum. Bugün günlerden ne? Akıllı saatten bakayım. Bugün pazar ve 11. ayın 9'u, yani Kasım'ın 9'u saat 13:20. Canım sıkıldı. Bir hafta tatildeyiz zaten. Bir hafta ne yapacaksak. Güllü bu. Şarjım azalmış. Hem de 15. Aynen de size hediye çıksın yeter. Ay. Oğlum bu kameradan, kamera diyorum, tabletten niye pek belli olmuyor? Ha, belli oluyor şimdi. Biraz niyetini. Çünkü bayağı kırmızı arkadaşlar. Şimdi dalayım. Göstermek amaçlı sıktım sıradaki. Bay bay bay. Gelin kirpiklerinizi yapayım. Arkadaşlar ben de o videolardan çekeceğim. Hani böyle ben gel kirpiklerini yapayım. Makyaj lazım. Gel bakalım. Şöyle. Şöyle. Kendimden düşsün.
Tamam, sürdük şimdi. Pis, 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 pis. Dağıtalım. Şimdi serum. Hadi size gelsin. Oldu. Şimdi ay saçını dur güzelce. Ay takamadım. Taktım. Şimdi gel şöyle bir tokayı da takalım. Şöyle takalım. Şimdi gel akıllı saatine takalım. Takıl dur. Takamadım. Düştü. Getir kolunu. Tamam, taktık. Şimdi ne yapacaktık? Ha. Ah, ben sana direkt vereyim. Gel de elini sıkalım. Bzz, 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 bzz. Tamam. Sen de yaptık. Al hocanı da kendini sür. Üf, süremiyor musun ya? Hadi. Şimdi makyajını yapmayalım diyorum. Kendi kaşlarımı da yapayım. Ne unuttuk? Ruju unuttuk. Ama ruj nerede? Rujsuz giten mi?
Şimdi böyle bir şey var. Ben şimdi ağzını ay açamadım. Bunları biliyorsunuz çok ünlüler. Şimdi mesela şunu koyacağım. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu içerik olsun diye yapıyorum. Bakın. Şimdi başka bir şey yapacağım şimdi. Böyle açılıyor. Böyle açılıyor. Açılmıyor. Açıldı ama elimde yırttım. O yemin haline bakın. Ne oldu acaba? Oha. Bunda kalacak. Lan çıkmıyor. Neyse. Neyse ki ne. Arkadaşlar böyle yapacağım. Sevdiyseniz bu içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız beğenin ve abone olun. Kız dur tamam. Bye bye.